Arkadaşlar merhaba. on beş Aralık iki bin yirmi iki. Bugün itibariyle çiçeklerimizin güzelliği şöyle göstereyim. Bilkasol sıvı solucan gübresi. Deneyin arkadaşlar. Memnun kalacaksınız. Görüyorsunuz şu anda çiçek ve üzümünde maşallah. Allah inşallah yüzümüzü güldürür. Kullandığımız sadece Bilkasol sıvı solucan gübresi. Denemenizi tavsiye ederim. Görüyorsunuz. Çiçeklerimiz iri, meyvelerimiz güzel. Kış ayında şöyle yavaş yavaş görüyorsunuz.